Mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle İş Bankası mobil uygulamasında özel kurum ödemelerinin nasıl gerçekleştiğinden bahsedeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Ödemeler diyorum. Özel kurum ödemeleri menüsü. Öncelikle kurum seçelim. Burada Acarlar, Avon Kozmetik, Doğtaş, Dünya Varlık Yönetimi gibi birçok firma mevcut. Örneğin MNG Kargo ödemesi diyelim. MNG Kargo mal bedeli, MNG Kargo nakit kargo bedeli seçenekleri mevcut. Şube kodunu girdikten sonra devam dememiz gerekiyor. Ardından ödeme aracına yönlendirecek bizi. Burada hesabımızı seçtikten sonra ödemeyi gerçekleştirebiliriz. Farklı bir kuruma daha bakalım. Örneğin Efes Varlık Yönetim. Burada da bizden sicil numaramızı istiyor. Sicil numaramızı girdikten sonra devam dememiz gerekiyor. Ardından ödeme aracı seçimi, hesap veya kredi kartımız. Bu adımdan sonra tutarı girerek ödemeyi gerçekleştirebiliriz. Evet, bir diğer kurumu seçelim. Örneğin Yılport Container. Burada da Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaramız veya vergi kimlik numaramızı girerek diğer adıma geçelim. Evet, devam diyorum. Belirtilen aboneliğe ait borç bulunmamaktadır. Sizin borcunuz bulunuyorsa eğer bu adımda ödeme araçlarını kullanarak borcunuzu ödeyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugün sizlerle özel kurum ödemelerini inceledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşça kalın.